Geçen yıl Kocaeli Belediyesi'nin sadece bir konsere yüz doksan sekiz milyon liralık bir ödeme yaptığını belirtti.
Sadece bir konsere yüz doksan sekiz milyon lira ödeme yapmışız biz. Bakın hiç lafı eveleyip gevelemiyorum. Bunu ispatlasınlar. Görevde bir dakika duran şerefsiz, namussuz alçaktır. İspatlayamazlar. Aynısını beklemiyorum. Yapamayacaklarını biliyorum çünkü. Senin istifa etmeyeceğini zaten biliyorum. Apaçık bir yalan ve iftira. Sana yalan söyletenleri ifşa et. Yoksa Halk T V mi yaptı? Tetikçiliğin merkezi, yalancılığın genel merkezi Halk T V mi bunu beceriyor? Hadi bak orada da bir çıkış kapısı bırakayım sana. Genel başkanlığından olma.
Özgür Özel, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın açıklamalarını tatmin edici bulduğunu ifade etti.
Dur, dur. Açıklamalarını tatmin edici bulmuş. Ombudsman ya kendisi. O tatmin edici bulduğunda iş bitiyor. altmış dokuz milyon bir konsere, yetmiş bir milyon öbür konsere verildi diye basın tartışıyor bunu. Demliler ve demsizler var bunların içinde. Demlenmiş olanlarla demlenmemiş olanların medyası birbirine girdi. Asıl hikaye bu. Biri öbürüne operasyon çekiyor. Koltuklarını bağlayarak emniyet kemeriyle geziyorlar. Hani hasbelkader kalkarsak yerimize biri oturur diye de çok endişeli.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin tek bir konsere değil, üç konsere toplam yetmiş bir milyon lira ödediğini belirtti Özgür Özel.
Yani bir konser değil de üç konser yetmiş bir milyon olursa iyiymiş.
Ancak bu konser tartışmasında AK Partili belediyelerin konser harcamalarına da işaret etti.
Ben hiçbir şekilde geri adım atmıyorum ha. İhale dosyası bu. Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, Gençlik Hizmetleri Şube Müdürlüğü, Konaklama ve Muhtelif Yiyecek Hizmeti. Sözleşme yüz doksan sekiz milyon yedi yüz on üç. Peki bu konser mi? Konser de değil. on altı bilgi evi, on iki akademi lise, beş gençlik merkezi, beş gençlik kampı, doksan sekiz tane tesisteki spor okullarımız var. Sadece son bir yılda yüz kırk bin evladımız bu hizmetlerin çeşitlerinden yararlandılar. Kılavuz Gençliğin yapmış olduğu bu çalışmalara yüz otuzdan fazla tesiste hizmet verildi. Yalanınız ifşa oldu. Apaçık yakalandınız. Gerçi daha önce de defalarca yakalandınız. Sayın Özel'e bir kez daha sesleniyorum. Seni birileri yanılttı belli ki. Seni tezgaha getirdiler. Sen de eline verilen her şeyi söylüyorsun o telaşın içinde. Hani koltuk gitmesin. Önceki başkanı da yapardı. O da yalan makinesiydi. Hodri meydan diyorum. Halep oradaysa Ayşin burada diyorum. Saldırmaya devam edin.
Her saldırınızda mahcup olacaksınız. Ama utanmayacaksınız, ben biliyorum. Sadece Allah sizi ıslah etsin diyorum. Yazıklar olsun diyorum. Onlar ne derse desin. Siz yolunuzda yürümeye devam edin. Türkiye'nin umudu sizsiniz. Dünyanın umudu Sayın Cumhurbaşkanımız. Dünyanın umudu, bölgenin umudu, Cumhur İttifakımızın gücü, duruşu ve istikameti. Mücadele sonuna kadar devam edecek. Durmak yok, yola devam.